Serbest Yorum'un 4. bölümüyle karşınızdayız. Yine Doktor Erden Or'la beraberiz. Hocam hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Biraz <laughs> değişmişsin.
Biraz yandım.
Yanmışsın. Çünkü Antalya'da, Erden Or Antalya'da danışmanı oldun hocam. Junior World Cup'taydın. Önemli isimler de vardı seninle birlikte. Onlarla da birlikteydin. Biraz nasıl tecrübeler edindin 4-5 gündür orada?
Çok güzel bir organizasyonu geride bıraktık. Lig 34 firmasının zaten İstanbul'da yıllardan beri düzenlediği çocuk futbolu organizasyonları biliniyor. Artık işi bir adım daha öteye taşımak adına uluslararası çok büyük bir etkinlik düzenlediler. Yani 3500'den fazla kişi vardı. Oyuncusu, antrenörü, velisi, yani Frank Ribery oradaydı. Çünkü oğlu da Bayern Münih'in takımında oynuyordu. İşte benimle birlikte orada çok değerli futbol adamları da bulundular. İşte Ertuğrul Sağlam, Koray Palas, Mahmut Alpaslan, Engin Korukır, Scouting'in Türkiye'deki öncü isimlerinden Tarkan Batgün, basından Kartal Yiğit. Çok bütün maçları da izleme imkanı elde ettik. Çok büyük bir katılım, yani dünyanın her bir yerinden takımlar vardı. Tribünler tıklım tıklımdı. Çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkesin de eline sağlık diyelim bu arada.
Aynen öyle.
Hava
Güneş düşmüş galiba.
güneşli ama böyle hani sıcak değil. Çok ne olduğunu da anlamıyorsun. Biz hani sahada zaten sürekli maçları izlerken işte böyle yandık.
<laughs> İyi olmuş hocam, yakışmış. Hocam gündemle başlayacağım şimdi. Antalya güzel organizasyonu konuştuk, Junior World Cup'ı. Şöyle bir şey oldu. 22 Mart 2025'te bizim ilk programda, Serbest Yorum'un ilk programında sen demişsin ki bu lig bitmiş bir ligdir. Hatta mağlubiyetlerle değil beraberliklerle şampiyonluk el değiştirecek, belli olacak demişsin. Bugün geldiğimiz noktada <laughs> söylediğin sözün ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı.
Evet, bunu belki arkadaşlar böyle dondurup orada bir araya giriş yapabilirler.
Buraya bir geçmiş jenerik diyebilirsin.
Yaralı aslanlar diye tanımladım. Hani Galatasaray değil bu. Yaralı aslanlar ligde düşme potansiyelini taşıyan takımlar.
Can havliyle oynayacak.
Can havliyle oynayacaklar. Ha bunlar şunu yapabilir.
3 puan alamaz ama bir puan alabilir ki bence bu şampiyonluk yarışında takımların tökezlemesini sağlayacak olan şey kayıplar değil, beraberlikler olacak.
Hele Fenerbahçe için yani kaybın mümkün olmadığı bir süreçte Fenerbahçe için bir puan yani beraberlik bile aslında belki de şampiyonun gitmesi anlamına gelecek bir süreç.
Aynen. Ama bunu sadece Fenerbahçe için değerlendirmeyelim. Yani Galatasaray da puan kaybedebilir. Ben geçen programda hatırlarsan şunu dedim. İki takım da puan kaybedecektir bence ve bu yarışta çok da bir şey değişmeyecektir. Şimdi dolayısıyla böyle baktığın zaman iki takım da bir yerlerde bir tökezleme yaşama potansiyeline sahip. Yaralı aslanları bir kenara koy. Bir de hani tepeye oynayan takımlar var. Onlar da bu zirve yarışını kovalamaya devam edecek. İşte bu noktada hani Eyüp'ü söyleyebiliriz. İşte Göztepe'yi söyleyebiliriz. Dolayısıyla Samsun'u söyleyebiliriz.
Samsun'a günlüğü.
Dolayısıyla hani şöyle bir şey olmayacak bence. Aa, seriye bağladık, 3-3-3 aldık gittik. Sezon bitti.
Ki bunu Fenerbahçe'nin içerideki Samsunspor maçında da gördük. Fenerbahçe puan kaybetti mesela. Kolay gibi gözüküyor. 3 puan yazılıyordu belki ama benzer bir şey oldu aslında.
Aynen.
Hani biz de böyle ukalalık yapmayalım. Hani ne dediysek o falan diye. Ama yani hani birazcık futbol tecrüben olduğu zaman, biraz oyunu okumayı bildiğin zaman bu tip şeylerin geleceğini öngörebiliyorsun. İlerleyen haftalarda da puan kaybı olabilir. Beraberliklerle puan kayıpları gelebilir. Ama hani ben o zaman da söylemiştim. Gene sözümün arkasındayım. Bu sezon bitmiş bir sezondur. Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz emeği geçen herkese.
Hocam peki bu süreçte yani şimdi Ali Koç'un 7 sene oldu. Ali Koç nerede hata yaptı diyeceğim ama işte sonraki süreçte ilk başta muhakkak hatalar yaptı. Sonraki süreçte hataları ne kadar düzeltebildiği, bu sezon ne kadar hatası vardı? Onları değerlendirelim seninle.
Valla Ali Koç daha ne yapsın ki yani? Hani olmayacak isimleri Türkiye'ye getirdi. Yani Mourinho Türkiye'ye bir teknik direktör olarak gelecek deseler bu sadece Fenerbahçeli değil, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, bütün takımlar için yok canım öyle şey mi olur der herkes. Ama Mourinho Türkiye'ye geldi. Burada tabii ki Aziz Yıldırım etkisini de göz önünde bulundurmak lazım. Onun da çok büyük katkıları var ve hani bazı kulüpler, işte Beşiktaş örneğini geçen haftalarda konuştuk. Kendi içinde o muhalefetle kavgalar ederken Fenerbahçe'de artık böyle bir durum da yok. Herkes full destek, tam destek modunda. Ama olmayınca olmuyor. Yani <clears throat> Ali Koç daha ne yapsın?
Dedim. Öyle başladım söze.
Yönetimi Acun'u aldı vesaire.
Yönetimi güçlü, ekonomik olarak kulüp güçlü, federasyonu yani Riva'daki kediye bile sorsan buraları Fenerbahçe yönetiyor diye orada dolaşıyor, söyler. Merkez Hakem Kurulu gene Fenerbahçe etkisiyle birçok adımlar atıldı. Yani hani böyle ay tutulması gibi olması gereken her şey bir arada oldu aslında Fenerbahçe lehine. Kadro iyi. Kadronun başında Mourinho. Ne yapacak yani Ali Koç çıkıp sahada kendi mi oynayacak veya kenara gelip takımı o mu yönetecek? Ama olmayınca olmuyor. Hatta biz Antalya'da bunu da konuşuyorduk. Orada sohbet ettiğimiz kişiler arasında şunu dediler. Aziz Yıldırım'ın ahı var, ondan olmuyor bu diye. Bugün gene sosyal medyada gördüm bir tane hokkabaz, işte Fenerbahçe'de büyü var. O büyüyü çözmek lazım. Böyle sakallı bir tip çıkmış. Yani herkes bir şeyler diyor. Olmayınca olmuyor ama yani ben bunun faturasının Ali Koç'a kesilmesinin açıkçası doğru olduğunu düşünmüyorum.
Nasip etmiyor diyenler de var. Yani çünkü 7 yıldır aslında benzer şeyler oluyor. Biraz böyle dejavu da yaşıyor gibi Fenerbahçe. Ama kağıt üstünde bakıldığında evet, yani Mourinho ise Mourinho, kadroysa kadro, birçok şey yapıldı. Ama yani sezon sonu faturanın bir yere çıkacağı kesin taraftar tarafından en azından. Bakalım Ali Koç'a mı çıkacak, Mourinho'ya mı çıkacak onu göreceğiz.
Zaten bir kriz toplantıları falan başlamış duyduğuma göre.
Başlamış, oradan da dedikodular var. Kimisi Mourinho ile devam daha iyi kadro kararı çıktı diyor. Kimisi daha karar çıkmadı diyor. Tam bir sonuçta bir şey de öğrenemedik ama şimdilik hani böyle bir istifa kararı çıkmış gibi gözükmüyor açıkçası.
Şöyle bir şey olabilir mi? Hani Trabzon'da Trabzonspor'un içinden yetişmiş efsane bir isim Fatih Tekke. Hani hep böyle Avrupa'da da vardır ya, o kültürle oynamış, yetişmiş, büyümüş oyuncuların teknik adam olarak kulübe hizmet etmesi yolunda bir takım hamleler atılıyor ki bu doğru da bir yaklaşım. Trabzonspor bunu yaptı. Hani Fenerbahçe'de Volkan Demirel sesleri gelebilir mi?
Zaten yok <laughs> herhalde. Ama Volkan Demirel şöyle geçenlerde de söylemişti. Ben dedi bir gün geleceğim. Hatta Fenerbahçe için o ateşten gömleği biz ne gömlekler giydik yine giyeriz dedi. Bir gün geleceğim, doğru zaman bu zaman mı ondan emin değilim falan dedi ama tabii ki yönetim gitse Volkan Demirel'e gel bizim başımıza geçse Volkan Demirel'e ben hayır diyeceğini çok zannetmiyorum açıkçası.
Koşa koşa gider. Çünkü en büyük hayali olduğunu ben çok yakın görüştüğüm için Volkan Demirel'de biliyorum. En büyük hayali bir gün Fenerbahçe'nin başına geçmek.
Belki de işte İsmail Kartal'la da benzer şeyler oldu. Belki de Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey de bu. Dediğin gibi işte Fatih Tekke örneğinin olduğu gibi belki de budur. Bakalım ilerleyen süreçte göreceğiz. Hocam bu hafta Kocaelispor 16 yıl sonra Süper Lig'e çıktı. Süper Lig'e çıkışını ilan etti diyelim. Hem Kocaelispor'u tebrik etmiş olalım hem de senden de birkaç söz alalım bununla ilgili.
Evet, Kocaelispor'u gerçekten tebrik edelim. Bir futbol şehrinin gene Süper Lig'e dönmesi sevindirici. Tabii burada dikkat edilmesi gereken şeyler var. Biliyorsun asansör takım dediğimiz bir kavram var. İnşallah o şeyin, o döngünün içine girmezler. Çünkü daha önce de bu tip şeyleri çok gördük. Genelde başarı geldiğinde biliyorsun teknik direktöre, kadrodaki oyunculara teşekkür edilip ya sizin hani çapınız buraya kadardı. Takımdaki bütün oyuncuları gönderip bir ton para harcanıp saçma sapan bir takım hamlelerle kulübü borç içinde bırakıp sonrasında gene gerisin geri aşağıya düşen pek çok örnek var. Şu anda Kocaelispor için en büyük tehlike bu zafer sarhoşluğuna girmek. Yanaşan çok isim olacaktır yönetime. Menajeri, akıl hocası, şehrin büyüğü, siyasisi vesaire. Burayı çok iyi geçmeleri lazım. Yoksa Süper Lig'e geldik, burası başka bir dünya, burada farklı hocalar, farklı oyuncular. Yani burada bir de vefa dediğimiz bir olay var biliyorsun. O vefasızlığı yaptığın zaman işte sonra o ah aldı, onun etkilerine bile dönebiliyor iş. Dolayısıyla burada kulübün o ekonomik dengeleri gözetmesi lazım. Doğru bir kadro yapılanmasıyla yoluna devam etmesi lazım. Kocaelispor çıktı, şampiyonluğu hedeflemeyecek.
Hı hı.
Dolayısıyla Kocaelispor'un burada yapacağı en doğru hamle kalıcı olmayı sağlayacak ekonomisine uygun bir takım hamleler yapıp sezonu o şekilde sürdürmeye çalışmak olmalı.
Süper Lig'e çıkınca bir nemalanma da başlıyor herhalde şehirde, şehrin insanlarından vesaire. Ama aslında örneklere bakarsak mesela Samsunspor transfer yasağı vardı o kadrosuyla, kadrosunu koruyarak başarıya ulaştı. Eyüpspor çıktı, Arda Turan hep açıklama yapıyor. Biz işte ilk hedefimiz kümede kalmak diye filan. Bu tip mütevazi, yani çıkıp da mütevazi davranan takımlar aslında yukarıya tırmanıyorlar. O da bir işaret, o bir örnek olabilir belki diğer takımlar açısından diye söylüyorum. Bir de tabii Süper Lig'de düşme adayları var. Kıyasıya yarış var. Şu an hani benim önümde puan durumu var. Kayseri'nin 30 maçı oynamış, 37 puanı var. Rize'nin yine 30 maçı var, 37 puanı var. Bodrum bir maç fazlasıyla 34 puanı var. Alanyaspor'un 29 maçı var ama 1-0 öndeydi. Biz şu an bunu çekerken Samsunspor'la maçı var. Alanyaspor 1-0 öndeydi. 30 maçı olacak. Onun da 31 puanı var. Sivasspor'un hem maç sayısı fazla hem 31 puanı var. Sivasspor'un işi çok zor gözüküyor. Daha Galatasaray'la oynayacak. Trabzonspor'la maçları var. Burada da neler yaşanacağını göreceğiz ilerleyen süreçte.
Evet, aşağısı yangın yeri. Zaten hani Adana Demir'le Hatay.
Hı hı.
Artık onları konuşmaya gerek yok. Ama oradaki rekabet çok zorlu.
Hı hı.
Yani Bodrumspor işte o risk taşıyan kulüplerden biri. Dediğimiz noktaya geliyor aslında iş. Bodrum geçen sene çıktı.
Hı hı.
Bu sene işte düşme riskini yaşıyor. İşte onun için doğru hamleleri yapabilmek son derece önemli. Sivasspor gene o düşme hattında Hani insanlarda şöyle bir algı olabilir. Ya Sivasspor işte federasyondaki ikinci isim, Sivasspor'un eski başkanı nasıl oluyor? Oluyor yani, orası öbür tarafı garantileyecek diye bir durum yok. Bakalım göreceğiz.
Şimdi hocam düşme adayları, işte çıkanlar, planlama filan derken Avrupa'da da bir tane örnek takım var. Bodø/Glimt, Norveç temsilcisi. Avrupa'da son 4 sezonda arka arkaya yani çeyrek final, son 16, son 16 ve bu sezon tarihlerinde ilk kez de yarı finale çıktılar Avrupa Ligi'nde. Böyle başarılı bir takım ve düşük bütçelerle yapıyorlar bunu. Altyapıya önem vererek yapıyorlar. Sen neler söylemek istersin Bodø/Glimt?
Şimdi ben de bazı notlar çıkardım. Doğru bir şeyleri yapmak istiyorsan kıyaslama yapmak zorundasın. Yönetimde benchmarking dediğimiz bir şey var. En iyi uygulamalara, best practice dediğimiz en iyi uygulamalara bakarak oradan kendine bir takım dersler çıkarıp yoluna devam edebilirsin. Şimdi Bodø/Glimt örneğinden birçok ders çıkarmak mümkün bir kere. Şimdi takımın toplam kadro değerine bakıyorum. Transfermarkt verisi üstünden konuşuyorum.
Hı hı.
43.15 milyonluk bir kadro. Çok büyük bir şey değil, rakam değil. Şimdi Fenerbahçe ile kıyaslayalım. 235.30. Yani baktığın zaman işte 6'da 1'i kadarlık bir takım Bodø/Glimt. Galatasaray'a bakıyorum. 266.25 milyonluk bir kadro değeri karşımıza çıkıyor. Yaş ortalamasına bakıyorum. Bodø Glimt'in 25 yaş civarı. Fener'e bakıyorsun işte bir 28'lerde, 29'larda. Galatasaray da gene 28'ler civarında. Şimdi demek ki bir, daha genç bir kadro. İki, yüksek bütçeli transferler her zaman sonuç getirecek diye bir anlam ifade etmiyor.
Hı hı.
Ve Bodø Glimt'in biliyorsun altyapı konusunda da çok ciddi bir yapılanması var. Scouting konusunda çok iyi. Ben son maçta oynayan oyuncularına şöyle bir baktım. Şu şeyde kariyerlerine. Adamlar yıllardır zaten Bodø Glimt'te orada yetişmiş. Yıllardır orada oynuyor.
Bu da istikrarı getiriyor işte.
İstikrarı getiriyor ve hani çok mütevazi bir kulüp. Genelde bu Kuzey Avrupa ülkelerindeki kulüpler böyle oluyor. Biz 2018 yılında yanlış hatırlamıyorsam uluslararası bir gençlik turnuvası yapmıştık Türkiye Futbol Federasyonu olarak. O koordinatörü de bendim, işte bütün takımlarla diyalogları sağlıyordum. Orada Nordsjælland takımı gelmişti, bize bir sunum yapmıştı. Adamlar şunu dedi. Bizim öyle büyük bütçelerimiz yok. Kendimiz yetiştirmek zorundayız. Çünkü büyük sermayedarlar yok. Öyle bir kültür de yok bizde. Hani biri gelsin parayı boca etsin kulübe. Biz her sene kendi altyapımızdan oyuncu yetiştirmeliyiz. Bu yetiştirdiğimiz oyuncularla takımımızı ayakta tutmalıyız. Başarıya koşmalıyız. Arada da bir tane iki tane satarak Bir sonraki yıla bir yatırım yapmalıyız. Böyle dönüyor. Yani kendi yağımızda kavruluyoruz demişlerdi. Şimdi hep bak aynı Kuzey Avrupa ülkeleri, işte Danimarka, Norveç, kafa yapısı bu. Bu çok doğru bir anlayış. Keşke birazcık kırıntıları bize de gelse de bizimkiler de biraz değiştirse. Çünkü biliyorsun bizde altyapı hak getire, işte yeni bir karar aldı Futbol Federasyonu. İşte altyapıdan yetişmiş oyuncu bulundurma zorunluluğu da artık kalktı. Geçmiş olsun. Hakemlerimizin zaten bitirdik Türk hakemliğini. Altyapıyı bitirdik. Her şey tamamen kulüplerin istediği gibi, onların istediği düzende, hiçbir zorluk çıkmasın, uğraşmasınlar. Altyapıyla uğraşmasınlar. Biliyorsun ben federasyondayken Double Pass projesinin de başındaydım.
Hı hı.
Double Pass'in sözleşmesi devam ediyor olmasına rağmen onu da iptal ettiler. Altyapıdan kimseyi eğitmeye falan gerek yok. Ne hocası ne akademi direktörü. Bu kararla beraber altyapıdan oyuncuya da gerek yok diyor aslında Futbol Federasyonu. Böyle gidiyor, ruhuna El Fatiha yani.
Ya kulüplerin istediği oluyor ama bir yandan da bu federasyonun yeni çıkardığı kuralla birlikte şimdi kulüpte ve Türkiye'de yetişmiş oyuncu bulundurma zorunluluğunu kaldırıyorsun ama UEFA bunu senden isteyecek Avrupa Kupaları maçlarına giderken liste verirken. Bu sefer sen o dengeyi sağlayamazsan oyuncu çıkarmak zorunda kalacaksın.
Eksik oyuncuyla çıkıyor. Aynen, aynen.
Bakalım ne olacak.
UEFA bu işleri bilmiyor. Biz çok biliyoruz.
Evet.
Onun için aslında hep hani bir kıyaslama yap, doğruyu başka yerde ara diyorum ya.
Hı hı.
İşte bunun için bak, UEFA'ya bak, başarılı olan kulüplere bak. Onlar ne yapıyorsa sen onu yap. Ama biz hep tersine gidiyoruz.
Bu arada notlarımız yoktu ama şimdi sen anlatırken aklıma geldi. Şimdi düşük bütçeli takımlar, hadi diyelim bizimkiler biraz daha işte büyük spor kulüpleri vesaire biraz para harcıyorlar diyelim. Mesela Leipzig, Salzburg, Red Bull aslında çok zengin kulüpler ama bir projeleri var ve gidip para saçıp çok yüksek miktarda transferler yapmıyorlar. Onlar da genç yetiştiriyor mesela, kadro ortamaları falan hep genç. Biraz da projeye bakıyor yani illa hani gidin Bodø/Glimt'te örnek almayabilirsiniz ama orada parası olup çok ciddi zengin kulüpler de benzer projeler yapıyor. Onları yapabilmek lazım ama maalesef ne yazık ki onları yapamıyoruz. Bir tane magazinsel <laughs> notumuz var yine Bodø/Glimt'le alakalı. 220 metrelik bir otobüs yolculuğu yapıyorlar. Şampiyon Avrupa maçlarına giderken çünkü UEFA TV yayınları için bu hani otobüsten takımın birlikte gelmesi görüntüsünü vermek için bunu istiyor. Hatta kulübün oyuncusu Hauge şey diyormuş, espri yapıyorlarmış böyle otobüste yorucu bir yolculuktu falan diye böyle. Bu da doğru mu bilmiyorum yani UEFA'nın yaklaşımı iyi doğru bir şey mi, iyi bir şey mi?
Yani
Herkes yakın oturuyormuş çünkü stada yürüyüp gelebiliyorlarmış ama
ama işte o bir standart yani UEFA'nın bu standartlar konusundaki hassasiyeti bilinen bir şey.
katı aslında onu gösteriyor aslında.
Çok da güzel. Hiç geri vitesi yok.
Hı hı.
Herhangi bir konudaki kulüpleri istisnai bir takım durumlar yaratmıyor.
Standartlarını koruyor. Keşke bizde de öyle bir şeyler olabilse.
Bu aslında evet biraz da UEFA'nın standartlarını korumasını göstermesi açısından önemli.
Aynen.
Hocam enteresan yine bir başlık var. Beşiktaş'ta işine son verilen bir scout olmuş <laughs> bu hafta ama bütün datayı silip gitmiş.
Evet.
Gerçi kurtarmışlar sonra bilgileri ama bu da enteresan bir bilgi.
Kurtarmışlar. Şimdi işte hani bizim ülkemiz bu. Yani adam kafası kızıyor. Silmek için girişimde var.
Profesyonellik yerler.
Profesyonellik yani bu koskoca Beşiktaş kulübünde oluyor. Scouting kursu düzenliyorduk biz zamanla. Şimdi yeni kurs da açılıyor bu arada. Acıbadem Sports Akademi'nin TFF ile işbirliği kapsamında scouting kursları yeniden açılıyor. O dönem açtığımız kurslarda bir veri güvenliği ve veriyi okuma konusunda, bilgi yönetimi konusunda bir ders vardı. Ve o derste ben anlatıyordum. Verinin güvenliğini sağlamak zorundasınız. Bunun da pek çok yolu var. Yani o veriyi herkese açmayabilirsiniz. Veriyi birileri girebilir ama veriyi göremeyebilir. Veya log tutulabilir. Kim girmiş, ne yapmış? Yapılan sözleşmelerde hukuki bir takım yaptırımlar konulabilir. Yani sen bunu kafana göre kızdın, siliyorsun. Bunun sana bir yaptırımı yok mu? Buna cesaret edebiliyorsan demek ki öyle bir yaptırım yok. İşte bunlar hep profesyonel ve kurumsal yönetim dediğimiz hususlarda düşünülmesi gereken şeyler. Tam da derste anlattığımızla örtüşen bir örnek olmuş. Hatta bu örneği önümüzdeki derslerde de ele alacağız.
Hocam teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Bitti program, konuları tükettik ama yeni programlarda devam edeceğiz. Bu arada sayımız artıyor. Abone sayımız artıyor. İzlenmelerimiz artıyor. Biz de beğenildiğimizi düşünüyoruz onları gördükçe. Biz biraz tabii program sayısını da arttırıyoruz. Formatlarımız da arttıkça insanlar izliyorlar, takip ediyorlar. Geri dönüşleri de olumlu şekilde yine her hafta almaya devam ediyoruz. Sana da çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Senin de yeni programın hayırlı olsun bu vesileyle.
Güneşlendin, yandın, geldin. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi bir sonraki hamlemizde artık konuklar olacak. Futbol dünyasından önemli isimleri kanalımıza davet edeceğiz. Ya iyice biz de motive olmaya başladık. Yani böyle aynen hem takipçi sayısı artıyor hem olumlu geri dönüşler, işte sana galiba maçta böyle tanıyanlar çıkmış falan.
Gece gündüz çalışıyorum. Evet. Söylüyorlar, izliyoruz, ediyoruz falan diye ben de şaşırdım. Ama işte çabalıyoruz, konuşuyoruz. Arka planda işte sen Antalya'da iş için gidiyorsun, bir yandan konuşuyoruz programı ne zaman çekelim falan. Bize bir sorumluluk bilinci oluştu.
Evet.
İster istemez ciddiye alıyoruz. İzleniyor da güzel gidiyor. Biz de keyif alıyoruz. İnşallah böyle devam edecek. Serbest Yorum'un 5. bölümünü çekeceğiz inşallah önümüzdeki hafta yeni konularla. Tekrar teşekkür ederiz sana. Ağzına sağlık. Serbest Yorum bir sonraki bölümüyle yine karşınızda olacak. Şimdilik hoşça kalın.